Amerika'da sular durulmuyor. ABD Kongresi'ne girişim oldu. Çok sayıda ölü var, gözaltılar var. Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Eray Güçlüer bizimle. Hocam, neler yaşanıyor orada?
Evet, tabii ABD'de yaşananların, daha doğrusu bugün yaşananları Akşam Gazetesi'ndeki köşe yazımızda 17 Aralık tarihli yazıda belirtmiştik. Yani bunların olabileceğini ifade etmiştik. Tabii şimdi burada herkes Donald Trump'ı sorumlu bu olayların müsebbibi gibi gösteriyor ama aslında arka plandaki büyük gerçekliğe bakmamız lazım, odaklanmamız lazım. Donald Trump ve bugünkü yaşanan olaylar sosyal problemlerin bir sonucudur. ABD'deki yıllardır süren ayrımcılığın, bazı grupların hakların baskı altına alınmasının, işte özellikle medyanın ve yargı sisteminin küreselciler tarafından kontrol edilmesinin ve bunların yarattığı rahatsızlık, sosyal rahatsızlık, sosyal problemler bugünkü sonucu doğurmuş durumda. Bu açıdan baktığımızda ben siyasal veya politik analizden ziyade biraz sosyolojik olaya bakmak istiyorum. Çünkü neticede bu bir sosyal hareket, şiddet içerikli bir sosyal hareket.
Evet.
Ve bu sosyal hareketin ne kadar yaygınlaştığı aslında ideolojisinde gizli. Yani bugünkü sosyal hareketler aslında siyasal bir hareketin ötesine geçmiş durumda. Daha ideolojik bir perspektif kazanmış durumda. Nedir bu ideolojik perspektifte baktığımızda Donald Trump'ın söylemiyle zaten bu açığa çıkıyor. Yeniden Büyük Amerika. Yani seçim öncesi Donald Trump taraftarlarının, yani ulusalcı kanadın söylemlerine baktığımızda, özellikle sokaktaki insana, seçmen kitlesine baktığımızda bunlar şunu söylüyorlar. Amerika'yı yeniden kazanacağız. Amerika'yı yeniden Büyük Amerika yapacağız. Ve adeta bir milli kurtuluş bilinci ile hareket etmeye çalıştıklarını görüyoruz. Ve bu bilinç sadece bunlarla, yani oradaki göstericilerle sınırlı değil. Bakınız, kongreye girerken bazı polislerin göstericilere yardım ettiğini bilgisi var. Ve doğru, yani çok rahat girdiler. Hani bir direnişle karşı, çünkü bu bilinç, bu ideolojik bilinç, ideolojikleşen aslında bu bilinç, yani yıllardır ayrımcılığın, kayırmacılığın, sosyal problemlerin, baskına altına alınmış grupların haklarının baskı altına alınması, medyanın çok ciddi şekilde manipüle şekilde kontrol edilmesi, sürekli algı yönetimleri, sürekli algı operasyonları ve bu algı operasyonları üzerinden dünyaya demokrasi adı altında kan ve gözyaşı ihraç edilmesinin, kan ve gözyaşının saçılmasının yarattığı Amerikan toplumundaki sosyal problemler şu anki durumu açıklıyor ve bunun bir ideolojik karşılığı olarak da sadece göstericilerle sınırlı kalmadığını, aslında Amerikan toplumundaki, Amerikan devletindeki pek çok kurumsal yapı içerisinde de bir karşılığının olduğunu görüyoruz. Dün Amerikan askerleri talep edilmesine rağmen gelip göstericileri engellemedi. Yani bakınız bu da çok enteresan.
Bu önemli bir detay hocam.
Tabii çok enteresan bir ironidir.
Evet.
Yani hayır dedi. Çünkü bakınız bu bir siyasal hareket değil. Bunun altını çizelim. Bu bir sosyal hareket.
Hı hı.
Ve ideolojik eksene doğru kayan, ideolojisi olan bir sosyal hareket. Bu siyasallaşmanın ötesinde bir olgu. O yüzden bunu sadece işte bu seçim dönemine kadar bunlar olur. Ondan sonra da işte Biden gelir, işte konuşmalar yapılır, herkesin gazı alınır. Yok efendim, bu durmayacak. Bakın 17 Aralık 2010 tarihinde Arap Baharı, 6 Ocak tarihinde de, 6 Ocak 2021 tarihinde de ABD Baharı başlamış durumda. Yani bunların ayak seslerini göreceğiz.
Peki hocam nereye varır bu gerginlik?
Evet.
Biden'cılarla Trump'çılar arasındaki bu gerginlik nereye varır?
Yani bu bir kere çok ciddi bir iç mücadele gerçekleştirecek. Bunu söyleyelim. Ve Biden'ın iktidarının yani Biden ve ekibinin, yeni yönetimin iktidarının muktedir olup olmaması sorgulanacak. Yani bu bunu gösteriyor. Ve bu durulmalar işte isterlerse Donald Trump'ı hapsetsinler, cezalandırsınlar, öyle şeyler söyleniyor. Yani küreselcilerin şu an ABD'de Donald Trump üzerinde bir an önce azledelim, hapse atalım, kelepçeleyelim. Valla ne yaparsanız yapın. Yani bu sosyal hareketlerden Donald Trump'ı denklemden, sosyal hareket denkleminden Donald Trump'ı çıkardığınız zaman geri kalanından sosyal hareketin motivasyonunu yok etmiş olmazsınız. Donald Trump sadece bunu katalizör etkisiyle biraz hızlandırdı. Yani bir manivela etkisiyle bu süreci hızlandırdı. Ama bu eninde sonunda çıkacaktı. Çünkü artık ABD'de mızrak çuvala sığmıyor. Yani bunu görmemiz lazım. Nereye varır? Ciddi iç mücadeleye doğru evrilir. Daha da bu iş şiddetlenir. Bakınız ABD'nin son bir ay içerisinde pek çok büyük eyaletinde eyalet kongre binaları basıldı. Haberimiz oldu mu? Yok. Çünkü medya zaten. Ama bu medyanın manipülasyonu da nereye kadar? Yani bu da bir yere kadar. Ve bu anlamda artık yeni yönetim ya da küreselci bakış şimdi çok da fazla bu olayları dindirmekte, durdurmakta çok da fazla kullanabileceği argümanın olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla daha da bu şiddetlenir ve daha da yaygın bir hale gelir. İki şekilde sonuçlanabilir. Ya Cumhuriyetçiler seçimlerin yenilenmesi bilmem vesaireyle yeniden İktidara gelebilirler. Bakarsanız özellikle başta Pensilvanya olmak üzere pek çok eyalette ölülere oy kullandırıldığı mektupla tespit edilmiş durumda. Yargı bunu kesinlikle kabul etmiyor. Yani neticede hak arama sistemi de yozlaşmış durumda. Siyasal sistem yozlaşmış durumda. Zaten sermaye küreselcilerin elinde. Geriye kalan denklemde ne kalıyor? Toplumsal kesim. İşte şimdi o toplumsal kesim de harekete geçti. Yani birincisi bu olabilir. Yeniden yargılama süreçleri vesaire durum ortaya çıkar ve toplumsal o hak beklentisinin toplumsal karşılığı ile bir kamuoyu vicdanı tatmin edilmesi söz konusu. İkincisi Donald Trump, ki bu zor bir ihtimal. Ben bunun olma ihtimalini çok düşük görüyorum. İkinci ihtimal daha güçlü bir ihtimal. Donald Trump liderliğinde Cumhuriyetçilerden de ayrı yeni bir parti. İşte Patriot Partisi olabilir, Vatanseverler Partisi olabilir. Yani ulusalcılık kimliğiyle özdeşleşen bir parti. Bu da şunu siyaseten doğurur. Cumhuriyetçiler ya bu partiye geçerler ya da demokratlar içerisinde bir bölümü erir. Bu da tabii şunu çok net söyleyelim. Yani burada çok güçlü bir argüman var. O da şu. Bakın bugüne kadarki bütün ABD başkanları siyaseten mesajlarla toplumu yönlendirebiliyorlardı. Ama şu an ABD toplumunun çok büyük bir kesimini Donald Trump kontrol ediyor. Bu çok çok önemli. Bugün aldığımız veriler, bilgiler yani Donald Trump'ın toplum kesimleri üzerinde çok ciddi bir etkisi var. O sessiz çoğunluk denen silent majority şu an harekete geçmiş durumda. Bu cinin şişeden çıkması gibidir. Bir daha o cin o şişeye girmez. Dolayısıyla bazı yorumlar yapılıyor. İşte bu biter, şu bu filan, hiç sanmıyorum yani. Yani bu süreç başladı, bu hareket başladı. Bu sosyal hareketler volan dişçisi gibidir. Ağırdır. Harekete geçmesi çok uzun süre alır. Bakın ırkçı, beyaz siyahlara karşı yapılan ırkçılığı gözünüzün önüne getirin. Kızılderililerin yok edilmesini gözünüzün önüne getirin. Yani orada ekonomik ve siyasi ve yargı elitinin bir toplumsal büyük sosyal bütünden kopup kendi soyut dünyasında toplumsal gerçeklerden uzak, özellikle medya ile birlikte yaşadığı bir toplumda dışlanmış halk kitlelerini düşünün. Yani göçmenleri düşünün.
Hocam zaten kongreye gelenler de o kıyafette giyinmişlerdi. Öyle değil mi? Toplumsal hareket olduğunu buradan anlayabiliriz.
Evet. Ya bunlar o mesaj zaten, o semboller o mesaj. Zaten onlar ideolojinin de temeli, o sembollerle ideolojinizi yansıtırsınız.
Evet.
Yani bu işin bir ideolojik arka perspektifi olduğunu bilelim. Öyle kısa sürede olacağını da düşünmeyelim. Donald Trump'ın başına ne gelir bilemem. Çünkü kendi tarihinde Amerikan Tarihinde başkanlarına da suikast yapmış bir memleket. Dolayısıyla burada Donald Trump ne olur ne olmaz bilemem ama neticede cin şişeden çıktı. Donald Trump olmasa başka bir Trump gelir. Bu sosyal hareketin liderliğine oturur. Yani bu sosyal hareketi farklı argümanlarla filan öyle durdurabilmek artık çok fazla mümkün görünmüyor. Ve bu noktada da şunu da söyleyelim. Muktedirliği sorgulanan Biden yönetiminin dış politikada da o başlangıçtaki işte dünyayı karıştıracak, dünyaya yönelik işte bir takım popülist ya da radikal mesajlar içeren söylemlerinde de değişiklikler olabilir. Çünkü bu politikaları yürütecek irade zayıflayabilir. Bunu tabii ayrıca önümüzdeki dönemde göreceğiz. Fakat her şeyden önce ve ilk evvel Biden bu büyük problemle yüzleşmek zorunda. Ben Biden'ın da çözebileceğini sanmıyorum bunu. Bakınız yani küreselciler, ulusalcılarla ABD'de artık uzlaşabilme şansları da yok. Hani çok ciddi bir uçurum var aralarında. Yani bir sistem değişikliği, bir nasıl diyelim, yani bir şu ana kadarki mevcut sistemin değiştirecek bir takım hareketlenmeler olur. Bu sistem değişikliği o norm yönelimli dediğimiz, yani kendi sistemi içerisinde değişimi sağlayacak kapasite, kurumsal kapasite şu an ABD'de yok gibi görünüyor. Yani bu da değer yönelimli hale gelebilir. Yani devrimsel bir hale gelebilir. Şu an Amerikan tarihinde Amerika'nın kuruluşundan beri, yani demokratik sistemde sözde diyelim, geçtiği günden beri yaşadığı en büyük kriz. Bu sonucun sebepleri ortadan kalkmadığı için de sürecin devam edeceğini rahatlıkla söyleyebilirim.
Peki, Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Eray Güçlüer bizimle birlikteydi. Katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim. Sağ olun.